Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size biraz kişisel bakımdan söz edeceğim. Kullandığım ürünlerden ve kullanıp da memnun kaldığım ürünlerden anlatacağım biraz. Ağız bakımdan başlayayım o halde. Biz diş macunu olarak Colgate kullanıyoruz. Yani bitirdik zaten, hatta şöyle göstereyim. Yani çok az kaldı. Çok memnunum arkadaşlar. Kesinlikle yani kalıcı, gerçekten kalıcı beyazlık var. Çok iyi. Peşinden hemen yine Colgate'in bunu kullanıyorum. Ağız çalkalama suyunu. Güzel. Ağızda böyle acımsı bir tat bırakmıyor kesinlikle. Naneli bir tadı var. Fresh. Çok memnunum bundan da. Biz hani bunu da görüyorsunuz ki yarımladık. <laughs> Saç olarak da şu şampuanı kullanıyorum ben. Kokusu gerçekten çok güzel bir şampuan. Saçlarda çok güzel etkisi var mesela. Yani çok böyle yumuşacık oluyor. Tek şampuan bile aslında yeterli oluyor bunda. Yumuşacık yapıyor ve saçların daha çabuk uzamasını sağlıyor. Mesela benim saçlarım çok geç uzuyor ama bunu kullanmaya başladığımdan beri saçlarımda daha çok yumuşaklık ve biraz daha hızlı uzama etkisini gerçekten gördüm ve kesinlikle tavsiye ederim. Kullandıktan sonra hemen peşine bunu kullanıyorum. Bu saç kremini. Şunu kullanınca ikisine bir saçlarınız yumuşacıkça oluyor. Direkt anında duşta zaten direkt anlıyorsunuz. Peşine hemen çıktıktan sonra ama hani saçımı duruladım, çıktım. Saçımı tarayıp kurulayacağım zaman ya bunu kullanıyorum. Pantene argan yağlı olduğu için çok etkisi oluyor. Ama her seferinde değil. Tarama çok kolay tarama oluyor. Bu moru kullanıyorum. Ben diğer serisini denemedim. Bu da çok güzel. Bunu da mesela böyle çalkalıyorsunuz. Şöyle şuraları bir iki fıs sıkıyorsunuz. Bir banyoda bunu kullanıyorum. Bir banyodan çıktıktan sonra, duştan çıktıktan sonra bunu kullanıyorum. Hepsini zaten çok sıkmanıza gerek yok. Şöyle hafif avucunuza alıp şöyle sürüp saçlarınıza şöyle sürseniz yetiyor. Çok azıcık bir damlası bile yeterli oluyor. Bilginiz olsun bu arada. Duru'nun duş jeli muhteşem bir şey arkadaşlar. O kadar güzel bir kokusu var ki. Mesela duşa girdiniz, bununla yıkandınız, çıktıktan sonra bütün ev çilek kokusu oluyor. Yani vücudunuz hep çilek kokusu kalıyor. Kalıcılığı muhteşem. Yani ev buram buram böyle çilek kokuyor arkadaşlar. Bu çilek ve süt özlü. Makyaj olarak gelirsek de Maybelline'in bu fondötenini kullanıyorum. 110 benimki. Ama ten rengime göre biraz daha da bir tık daha açık geliyor aslında. Çok yüksek bir kapatıcılığı yok veya çok düşük bir kapatıcılığı da denemez. Orta derecede, orta yüzeyde yani öyle söyleyeyim. Ama memnunum ben. Mat zaten. Yani memnunum, öyle bir parlaklığı falan yok arkadaşlar. Çok memnunum. Bunu severek kullanıyorum ve yıllardır kullandığım bir şey bu. Nemlendirici <laughs> kremini kullanıyorum. Yüz kremini. Bunu kullanıyorum ama bundan önce de Nivea'nın yine Aqua vardı. Aqua'yı kullanmıştım. Aqua kesinlikle çok şiddetle tavsiye ediyorum. Bunu denemek için aldım. Hatta şöyle de göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Bitireceğim yani neredeyse. Çok memnunum gerçekten. Bayağı güzel. Yumuşacıkça oluyor böyle yanakları sık sık bitiremezsiniz. <laughs> Mesela bunu kullanıyorum. Şeker peelingini L'Oreal'in. Çok memnunum arkadaşlar. Bu da aynı şekilde nemlendirici gibi zaten. Siyah noktayı falan her şeyi iyi geliyor. Peeling yapmış oluyorsunuz. Ayrıyetten de anında yumuşak bir yüzünüz oluyor. Haftada 2 veya 3 defa kullanmanız yeterli. Ev nemlendiricisi olarak da biz Alkonem'in avokado yağlar serisiymiş. Rimel olarak Maybelline yine bunu kullanıyorum. Suya gerçekten çok dayanıklı. Bunu da yıllardır kullanıyorum arkadaşlar. Hani bayağıdır kullandım bile memnunum kesinlikle. Yine Maybelline'in eyelinerını kullanıyorum. Çok çok fazla memnunum. Mat kullanıyorum ben. Eyeliner'da matını alıyorum. Kesinlikle güzel. Kalıcılığı çok güzel. Ben de akma falan gibi sorunlar yaşamıyorum eyelinerımda ve dip liner olarak kullanıyorum. Açamadım. Şöyle ucu da. Kaş kalemi olarak ben yani daha doğrusu kaş kalemi Flormar'ınkini kullanıyorum. Şöyle göstereyim, görebiliyor musunuz? Mesela hem rujumun üstünde kullanıyorum ama ben rujumun üstünde kullandığımda bunu sevmedim çok fazla ruj üstünde. Sadece tek olarak kullandığımda çok seviyorum. Ve ayrıca dudağınıza dolgunluk veriyor. Mesela benim gibi küçük dudaklara bir dolgunluk yapıyor. Bir büyükmüş gibi gösteriyor. Bu da aynı şunun gibi yani Maybelline'le aynı derecede diyebilirim. Ben mesela bazen bunu sürüyordum makyaj yaptığım zaman. Bir sonrakinde de bunu sürüyordum. Tek tek yani iki rimeli birleştirip sürmüyorum. Bunun da mesela hacim olarak çok kuvvetli ve çok iyi bir rimel diyebilirim. En az bunun kadar etkili bir rimel. Far paleti olarak da bunu bana bir arkadaşım Ukrayna'dan hediye olarak getirmiş. Buralarda var mı bilmiyorum. Varsa kaçırmayın derim. Çok güzel. Şöyle de hatta göstereyim arkasını. Kalıcılığı müthiş. Yani sürdüğümde bile ben mesela bunu atıyorum sabah 9'da sürdüysem geceye kadar benim gözümde gidiyor arkadaşlar. Akma falan kesinlikle yapmıyor. Hatta biraz pis olabilir içi. <laughs> Şöyle göstereyim. Bir tane daha far paletim var. O da bu şekilde. Gratis'ten almıştım onu. Bunu denemek amaçlı almıştım. Çünkü çok fazla far falan süren bir insan biri değilimdir. Arkası da bu şekilde. Bu da aynı şekilde. Ben bunu hatta güvenemedim alırken. Dedim ki yani akar mı falan diye düşündüm yani. Hani böyle sabit tam olarak kalacağını, kalıcı olacağını düşünmemiştim. Çok şüphe etmiştim. Ama hiç öyle olmadı. Şöyle göstereyim hatta. Güzel. Hatta şu rengi şu anda göz kapağıma sürdüm, yeşilini. Şöyle görebiliyorsanız. Şu rengini çok seviyorum. Çok fazla kullanıyorum. Bunu çok fazla kullanıyorum. Bu çok açık alıyor. Bunun hani göz kapağınızda sürünce çok açık kaçıyor size. Çok açık duruyor. Yani belli çok olmuyor ama şu taraftakiler belli oluyor ve çok da güzel severek kullanıyorum. Highlighter olarak da bunu kullanıyorum ben. Şöyle. Ama şöyle bir şey yapmışım ben bunu tabii bilmeden yanlışlıkla ten rengime göre almamışım. Şöyle ki bu bana biraz koyu geliyor. Allık gibi falan oluyor. Bazen de allık niyetine kullanıyorum. Çünkü bana gerçekten bu biraz koyu geliyor. Ben buna bir tık açığını almam gerekiyormuş ama bilmeden <laughs> aldım. Ama kullanıyorum. Bundan da memnunum. Ruj olarak da Flormar'ın şöyle kesinlikle tereddüt etmeden alabilirsiniz. Şey bir matını kullanıyorum ben. Şöyle biraz ışıltılı gibi. Benim ten rengimde olan insanlara, açık renklilere gerçekten çok yakışıyor bu renk. Az bir şey sürüyorum ve güzel gidiyor. Kokusunu da çok beğeniyorum <laughs> ben bunun. Yani mesela rujun kokusunu sever bilmiyorum ama ben rujun kokusunu çok seviyorum bunu. Ama peki ben bu makyajları nasıl çıkartıyorum? Garnier'ın bunu kullanıyorum. Yağ var. Evet, şöyle çalkalayarak kullanıyorum. Böyle oluyor. Ama az bir şey dökseniz de yeterli oluyor. Kesinlikle cildinizde, gözünüzde, yüzünüzde yağlı bir his bırakmıyor. Ama siz böyle iyice çalkalayıp öyle kullanacaksınız. Parfüm olarak da ben şöyle Victoria's Secret kullanıyorum. Bombshell'ini. Şöyle arkasından da göstereyim. Çok fresh bir kokusu var. Çok hafif bir kokusu var. Hani ilk sıktığınızda şey diyebilirsiniz. Bu ne, koku gelmiyor falan diye şey diyebilirsiniz. Ama sonrasından kokusu geliyor. Diğeri de arkadaşlar Zara'nın Gardenia diye bir kokusu varmış. Bu biraz şöyle bana ağır geliyor. Çok fazla bunu kullanmıyorum ben. Bunun kokusunu daha çok sevdim. Daha hafif. Evet, gündemimizde virüs var biliyorsunuz. Ben normalde kolonya kullanmayı sevmeyen bir insanım. Hayatta kolonya sevmem. Virüsün içinde olunca mecburen evimizde de kolonyaları bulunduruyoruz. Ben de English Home'dan arkadaşlar şu beyaz çiçekler kokusunu aldım. Bunun böyle oda spreyleri, oda kokuları da var. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. Diğer ikinci olarak bunun bir de böyle küçükleri var. Bu küçüklerinden de bizde 4-5 tane var. Hani set olarak aldık. Biz bunu ayrıyeten aldım. Bunu Trendyol'dan aldım hatta. Şu 5 lira falan da denk geldi. Bu da onun küçüğü çanta boyu. Bir diğeri de arkadaşlar Erguvan kokusu. Erguvan. Bu da çanta boyu. Fıs fıs olarak hani şöyle göstereyim. Şöyle çantamda, yani çantamda hiç çıkarmıyorum. Bunu mesela çanta boyu olarak alabilirsin. Yani bir erguvan kokusu, bir de şöyle beyaz çiçekler kokusu. İkisi de vazgeçilmezim. Size de tavsiye ederim. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.